Merhaba arkadaşlar, bu üçüncü deneyişim. Şurayı yorumlayamadım. Hep takıldım. En başta üstten başlayalım. Sayı bir eşittir bir, sayı iki eşittir beş verdik. Eğer dedik sayı bir eşittir sayı iki ise bunu yazdıracak. Eşit değilse bunu yazdıracak. Birebir aynısı bunu. Küçükse bunu, büyükse bunu, küçük eşitse bunu, büyük eşitse de bunu. Bunları şu simgelerden belirliyoruz. Simgelere dikkat edersek. Burası böyle kolaydır. Yani şunun yerine mesela beş, altı gibi rakamlarda girilebilir şunlar olmadan. Ama yani biz değişkenle yaptık. Genelde değişkenle yap- yapılır. Şimdi altta bu veya anlamına gelir. Orada veya. Bu iki tane şundan koymak ve anlamına gelir. N de ve yaz olarak. Ünlem ise değil anlamına geliyor. Şimdi burada yazıya yazımız değerin değişkenini atadık. Şimdi eğer yazı yazımız veya yazı ikinci yazımız ise içine bir tane daha eğer yazı eşittir yazımız ise echo, yani bu değeri gösterecek. Else if yazı ikinci yazımız ise bu değeri gösterecek. Değilse yazı değerin yazımız veya ikinci yazımız değil. Yani şunu böyle yapalım. Şu üst tarafı silelim. Şunları da silelim. Yazı değerimiz veya ikinci yazımız değil. Yazıya yazımız dediğimizde değer yazımız. Yani burası. Bunu şöyle de yapabilirdik. Yazı halinde. Yine aynı sonuç çıkar. Bu ders bu kadar. Operatörleri anlattım. Eşit, eşit değil, birebir aynı, bir, ikiden küçük, ikiden büyük, küçük eşit, büyük eşit, veyalar ve v'ler. Bir de değil.